Merhaba Yoput. Bu derste sizlerle üç D Tasarım Okulu Facebook grubumuzda sorulan beş tane soruyu cevaplayacağız. Bu soruları neye göre seçtiğimi inanın ki bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Neyse, lafı fazla uzatmadan ilk soruyla başlayalım. İlk sorumuz Deniz arkadaşımızın sorduğu şu texture'la U V W map ile alakalı bir soru arkadaşlar. Soru şu. Böyle bir box'ımız olsun. Bu box'ın en üstündeki poligondaki texture yönü bu şekildeyken şu yan yüzeydeki poligonun texture yönü dikine doğru gitmiş. Biz de bunu üstteki gibi nasıl yatırabiliriz? Bunu cevaplayacağız şimdi. İlk öncelikle Max'e gelelim. Afaki şöyle bir tane box çizelim arkadaşlar ve bunu tam ekran yapalım. M'ye de basalım. Materyal editör açılsın. Ve şunu kompakt yapalım şöyle. Tamam, şimdi bir tane ahşap görseli seçelim. Mesela şu olsun. Bunu diffuse'a bağladık ve bunu da şuraya atayalım. Fotoğrafını da göster diyelim. Zaten hiç U V W map falan vermediğimiz için biraz garip duruyor. İlk öncelikle şuradan U V W map modifierimizi verelim. Sonrasında box deyip yüz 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 diyelim. Bu benim standardım arkadaşlar. Çünkü zaten genellikle de bu texture'ları hazırlayan, bu fotoğrafları hazırlayan insanlar biz burayı box seçip yüz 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 dediğimizde doğadaki, gerçek hayattaki daha doğrusu, e, bu ahşabın boyutları nasıl gözüküyorsa burada da öyle gözükeceği şekilde ayarlıyorlar. Evet, soru aynen bu şekilde de gözüküyor arkadaşlar. Belli zaten. Ee, şu yan yüzeyleri nasıl değiştirebiliriz? Şöyle bakalım bir. İlk öncelikle bu U V W map'in altındaki gizmoyu alıyoruz. Bakın şu sarı, daha doğrusu turuncu yer artık sarı oldu. Şunu indirelim. Buradan rotate aracını aldıktan sonra gizmo seçiliyken, U V W map'in altındaki gizmo seçiliyken istediğimiz gibi texture'ı döndürebiliriz. Mesela bu şu anda doğru gibi, yani doğru derken yani üst poligondaki texture doğrultusu bu yönde giderken devamlılık bu şekilde de sağlanmış. Ama bunu mesela değiştirmek istersek gizmo seçili olduktan sonra şurayı şöyle döndürebiliriz. Tabii, e, şu tuşa basalım ki arkadaşlar şuradan tutup doksan derece döndürebilelim. Şu altta da dikkat ederseniz şuraya beşer beşer döndürebiliyoruz. Bu hamleyi geri alayım. Beşer beşer döndürme yapabildiğimiz için doksan dereceyi şak diye yakalayabileceğiz. Bu şekilde. E, yönleri bu şekilde değiştirebiliyoruz. Mesela şurası da böyle yatay değil de şöyle dikey olsun ahşap yönleri istersek. Bu sefer şöyle bir doksan derece dik hale getiririz. Bakın istediğimiz gibi, e, değiştirebiliyoruz. Tabii işimiz bittikten sonra şu U V W map'in altındaki gizmo'nun seçimini iptal etmeliyiz. Yoksa yeni nesneler, yani daha doğrusu başka nesneler seçemeyiz. Şöyle ki mesela bir tane box'ımız olsun burada. Biz burada mesela oynarken işte yani ayarları değiştirirken işimiz bittikten sonra bunu artık seçemiyoruz bakın. Ne zaman ta ki şunun seçimini iptal edene kadar.
Şimdi gelelim bir sonraki soruya. Burada da Furkan arkadaşımızın bir sorusu var. Soru şunu anlatıyor arkadaşlar. Bu plane'in üzerinde şu fotoğraf var. Ama bu fotoğraf o kadar küçük, e, sıralanmış ki, sık sık sıralanmış ki belki de burada binlerce şu alttaki fotoğraftan var ve gözükmüyor. Hemen zaten burada da, e, ben cevaplamışım ama videoda da cevaplamış olalım. Bu sorunun, e, nedeni ve çözümü şöyle oluyor arkadaşlar. Yine plane'imiz olsun mesela. Materyalden bakın şöyle bir olay var. Attığımız texture'ın içinde eğer ki şu use real world scale yazılıysa arkadaşlar, bakın topta bile küçüldü. Yok olmadı aslında, çok küçüldü. Bunu da şimdi buraya attığımda ve sonrasında da küçültüp büyütmek için U V map vermek istediğimizde burada da eğer şey varsa, bu real world map scale aktifse sıkıntı geliyor arkadaş. Sıkıntı oluyor daha doğrusu. Bakın böyle kü-, zoomladıkça düzgün halini görüyoruz. Demek ki ne yapacağız arkadaşlar? Fotoğrafların üzerinde şu use real world scale'i kaldıracağız eğer aktifse. Bir de şurada U V W map'in içerisinde bir de U Real World Map Scale varsa onu da kaldıracağız. Peki bunlar niye hep tikli geliyor? Şu yüzden geliyorlar arkadaşlar. Hani üç D Max'i biz yeni kurduğumuzda ilk, e, kurulduktan sonra üç D Max açılıyor ve bize şöyle bir soru soruyor ya. Klasik temayla mı devam edeceksiniz yoksa design temasıyla mı devam edeceksiniz? Design'ı seçmiyoruz biz arkadaşlar. Evet, biz mimari tasarım yapıyoruz. Burada da apartmanlar falan var ama, e, klasiği seçmemiz bizim için daha uygun oluyor bu tarz şeylerde. Daha doğrusu her açıdan, e, eğer Max'i yeni kurduktan sonra böyle bir seçenek geliyorsa karşınıza, klasiği seçmemiz bizim için her zaman daha uygun olacaktır. Bu soruyu da böyle cevaplamış olalım ve bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Bu soruyu Abdullah arkadaşımız sormuş. Ee, soru zaten aslında, e, cevaplanmış ama yine de videoda gözüksün diye <laughs> seçtim. Force Pack kurulduktan sonra herhalde böyle bir hata alınmış. Burada zaten şunu yazıyor arkadaşlar. İşte Force Pack, e, bu V-Ray versiyonunda kompakt çalışmıyor diyor ama render'da da sadece bu uyarı veriyor bu arada Abdullah. E, render'da normal bir şekilde devam edilebiliyor. Bir sıkıntı çıkartmıyor aslında render'da. Compatible tam olarak iyi çalışmıyor. Yani dikkatli ol gibisinden zaten hata değil bir uyarı. Hata olunca kırmızı ve direktmen kapanır zaten ama şöyle sarı ve ünlem olunca uyarı, hani dikkatli ol, ne olur ne olmaz tarzında bir şey bu.
E, V-Ray beş ile şu andaki Forest Pack sürümünün ki en son sürümü kullanıyorsun gördüğüm kadarıyla. E, o yüzden böyle bir uyarı var. Henüz V-Ray beş e, tam bize adapte değil ama yine de geçmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Burada e, bir grup yapamama olayı var. Şimdi grupla alakalı bu arada sorunun sahibi Aynur arkadaşımız. Ben yine cevapladım ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada size iki tane bilgi vermek istiyorum. O da şu. Mesela herhangi bir AutoCAD D W G dosyası içeriye almak istediğiniz zaman hemen bir alalım. Buradaki her şeyi bir silelim şöyle. Delete'le. Şunu da kaldıralım. Tamam. File'den import'a geldik. Tekrar import dedik. Normal D W G dosyası alacağız şimdi. E, D W G dosyası alırken arkadaşlar mesela burada işte normal katı alalım mesela. Burayı zaten direktmen santimetreden, yani santimetreye çevireceğiz eğer çevrili değilse. Bir de şurada arkadaşlar bakın One Object'i seçmenizi tavsiye ediyorum. Eğer seçilmezse geldiği gibi bıraktım şu anda. Burayı hiç değiştirmedim. Eğer seçilmezse ne oluyor ona bir bakalım. Şu üç boyutları normal bir silelim şöyle. Bazı nesneler AutoCAD'de üç boyut olarak gelmiş. Hatta şöyle yapalım. Şunları şöyle hızlıca delete'le silelim. Heh, silince de zaten sıkıntı çıkartıyor. Evet. Yani arkadaşlar onu seçmeyince zaten acayip şeyler oluyor. Ee, asıl bahsettiğim şey bakın burada gereksiz bir sürü şeyler var. Bir de mesela bunların hepsini seçip grup derseniz bakın grup yazısı gelmiyor. Aynur'un sorduğu soruda da böyle bir şey vardı arkadaşlar. Ee, bakın burada grup gelmiyormuş. Grup tuşuna tıklanmıyormuş. Ee, bunun çözümlerinden bir tanesi buradaki her şey seçiliyken şuradaki kırık linke tıkladığınızda, kırık zinciri tıkladığınızda bunları grup yapabiliyorsunuz ama bakın dağıldı, gitti, bir şeyler oldu vesaire. Veyahut da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yine bunları tek bir nesneye çevirmek istiyorsunuz değil mi? Ee, bunlardan bir tanesini seçip şu tuşu iptal edin ki Make Unique olmasın arkadaşlar. Eğer aktifse bakın ona tıkladıktan sonra kendisi pasif oldu. Sonra da şuradan Attach Mult'a gelip Kontrol A ile her şeyi seçip ama e, sadece sizin planınız varken bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Şu anda ekranda sadece e, benim planım olduğu için az önce bütün listeyi seçtim Kontrol A ile ve ne oldu? E, bütün çizim tek bir e, çizim haline dönüştü. Zaten grup yapmaya falan da gerek kalmadı. Tek bir çizime dönüştü. E peki e, bunun daha kolay yolu ne diye soracak olursanız bence şöyle yapın arkadaşlar. File'den import dedikten sonra e, yine zemini alalım.
Yine burada santimetreyi seçmiş olalım. Şuradan arkadaşlar en altı seçerseniz eğer, hatta şöyle bir şey yapacağım, bir dakika. Şu kalabalıklığı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü ben e, layer'larla ve düzenli çalışan birisiyim. Burada hiç adını soyadını bilmediğim, ne işe yaradığını bilmediğim şeyler görmek e, çalışırken beni mutlu etmiyor. O yüzden şuradan e, reset diyeyim, Max'i kapatıp yeniden açayım. Size de tavsiye ederim. Ya çalışmak daha zevkli ve daha hızlı oluyor. E, layer'larla ve isimlerle çalışmak. Şimdi ben tekrardan file'den import dedim ve normal kat planını alalım. Yine burayı inçten santimetreye dönüştürdük. Burayı da one object seçtik bu sefer. Şimdi OK dedim de arkadaşlar. Şurası biraz dolacak. Bu arada ben e, laptop'tan çektiğim için güç tasarrufunu aldım. Bazı şeyler yavaş oluyor olabilir. <laughs> e, şöyle bir dakika. Bakın tek bir nesne geldi. Buraya normal cut isminde tek bir nesne geldi. Şu fazla olduğunu düşündüğünüz şeyler varsa onları delete'le ah, silemiyorsak ne yapalım arkadaşlar? Buna edit spline modifier'i verelim. Şöyle. Zaten edit spline verdiğimiz için bu üç boyutlu yüksek olan şeyler e, silinecektir. Bakın düzgünce tek bir isimde grup yapmanıza gerek yok ki grupta yapılabilir bu aslında şöyle. E, geliyor. Yani bu şekilde import etmenizi tavsiye ederim. Şimdi bu importla alakalı bir şey daha, daha doğrusu şuradaki grubun grup yapılamamasıyla alakalı bir şey daha söylemek istiyorum. Zaten grubunuz varsa ve grup açıksa grup olmuyor arkadaşlar. Mesela burada iki tane nesne varken ikisi seçili iken ben buraya grup diyeyim mesela. İsmini de G diyelim şöyle. Şimdi G isminde bir grubum burada. Şimdi G isminde bir grubum burada varken ben buraya şöyle bir şey yapayım. Bu grubu editlemek için, yani sadece şu çaydanlığı değiş, yerini değiştirmek istersem ne yapmam lazım? Grubu open deyip açmam lazım değil mi? Bakın şu pembe çizgi zaten bir grubun açıldığı manasına geliyor. Zaten pembenin üzerine de gelirseniz o grubun ismi yazar G şeklinde. E şimdi hepsi seçiliyken de yeni bir grup yapmak istersen bakın olmuyor. İlk önce ne diyor? Var olan grubu kapat, yani close. Close dedik. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Şimdi yeniden bir grup oluşturulabiliyor arkadaşlar. Ee, yeni grup yapılamıyorsa e, bunun da sebebi bu olabilir. Evet arkadaşlar, bu sorunun cevabı da bu şekildeydi. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. Ee, burada bir pencerenin işte duvarı delmemesi, otomatik delme işleminin yapılmaması ile alakalı bir mevzu var. O yüzden şu videoyu e, izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videonun açıklamalar kısmında da belirtirim bu videoyu. E, bu videoda bu pencere ve duvar arasındaki ilişkiyle alakalı birkaç konuya değinmiştim, önemli olan. İzlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada Şerafettin burada bir soru sormuş. C T R L Z yapınca bazen çizim geri gelmiyor. Sıkıntı durum O da yazmış. Onun sebebi e, antivirüs, antivirüs diyorum yani üç D Max'in içerisindeki bir virüsten dolayı e, bir sonraki videoda da ona değineyim. Sorular herhalde bitti. Şöyle tekrar bakalım. Deniz'in sorusunu cevapladık. Furkan'ın, e, Abdullah'ın ve Aynur'un şurada. Aynur'un bir sorusu daha vardı. Onu da böyle cevaplamış olduk. beş soruyu da böylelikle cevaplamış olduk arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Derslerimin faydalı olduğunu düşünüyorsanız bunları yorumlarda belirtirsiniz. Benim için hayati bir önemi var arkadaşlar. Like atarsanız, çünkü yaptığım işin, e, faydalı olduğunu görmek bir sonraki dersleri çekmekte bana motive veriyor. O yüzden sizden ricam, faydalı bulduğunu düşünüyorsanız eğer bunları yorum ve like olarak belirtirseniz sevinirim. Diyelim ve bu dersi de burada bitirelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.